Hayırdır Zeynep abla, gidiyor musun?
Ziyaretin kısa olanı makbuldür Şirincim.
Kaç gün oldu ki geleli? Yiğit abim dönsün öyle gidersin.
Yiğit'in ne zaman geleceği belli olmaz. Ben de size daha fazla rahatsızlık vermeyeyim. Kalmamın bir anlamı yok.
Ne diyeceğim peki ben şimdi Yiğit abiye? Gideceğinden haberi var mı?
Sen bunu ona verebilir misin canım?
Bir terslik mi var abla? Ya kusura bakma, haddimi aşıyorum belki ama yani konuşmak istersen.
Şirincim, daha fazla geç kalırsam galiba otobüs kaçıracağım.
Kaçıracağını kaçırdın zaten. İlçeden ancak sabah araba var, şehre inmemiz gerek. Ben seni arabayla bırakayım. Hem yolda konuşuruz, belki fikrini değiştiririm. Hı?
Tamam, olur.
Hadi.
İnanmıyorum. Dedemde de vardı aynısından. Harika. Çalışıyor mu?
Hem de canavar gibi. Gözü gibi bakar babam arabasına.
Kızmasın aldığımıza.
Benden değerli değil ya. Hadi atla.
Tamam.
Bu arada adı Züleyha.
Nasıl yani? Adım mı var? Peki. Merhaba Züleyha.
Hayırdır Yasemin?
Başımın belası bu çocuklar benim. Okulu kırıp çam fıstığı toplamaya gitmişler.
Zeynep abla yolumuzun üzeri.
Aşk olsun canım, sorman kabahat.
Atla Yasemin. Bu arada Zeynep abla da öğretmen Yasemin.
Öyle mi? Çok memnun oldum. Kusura bakmayın bu arada sizi de böyle yolunuzdan ettim.
Olur mu canım öyle şey? Çocuklar her şeyden önemli.
Hayır yani yapmadıkları şey değil. Ama ortalık savaş yeri gibi. Başlarına bir şey gelir diye korkuyorum.
Allah korusun.
Of, bir sürü var oğlum burada. Şşş, diğerlerini uyandırma. Vay çakal vay. Gel.
Al senin için kırdım.
Teşekkür ederim.
Fazla yedin diye hastalanmazsın değil mi?
Çok yemeyeceğim. Ne geliyor oğlum? Tank mı? Ya tank ya da Zühtü amcanın arabası.
Ne yapıyorsunuz siz burada bakayım?
Aa, Yiğit aramış ya. Nasıl duymadım?
Motorun gürültüsündendir.
Çekmiyor burada.
Vadi ya çekmez yani. Tepeye çıkarsam belki şuradan.
Tamam, ben bir çıkayım oraya.
Tamam.
Neler oldu dün gece bilmiyor musunuz? Ha? Ya başınıza bir şey gelseydi? Seher, bari sen yapma.
Özür dileriz öğretmenim. Ne olur dedeme söylemeyin.
Çok üzdünüz öğretmeninizi çocuklar. O söylemese bile ben söyleyeceğim dedene Seher. Haberin olsun.
Bir daha yapmayacağınıza söz verirseniz bakarız. Ama bir daha okulu kırmayacaksınız. Söz mü?
Söz.
Mithat'la Erol nerede?
Pis ispiyoncular.
Ne yapacağız şimdi bunları? Ya bizi gördülerse? Gidip herkese haber verirler.
Yanımıza alsak ayak bağı olurlar.
Hayır. Hepsini alın.
Gel buraya.
Çocukları bırakın bari. Daha çok küçükler.
Kimseyi bırakmıyoruz. Hepsini alın.
İyi de Sinar yavaşlatırlar bizi.
Onlar bizim buradan çıkış biletimiz olacak.
Yürüyün.
Ne yapacağız Mithat? Ne yapacağız? Görürlerse bizi de alırlar. Hadi gidelim. Anahtarı üzerinde. Ne yapıyorsun? Acil durum bu oğlum. Yayan gidersek geç kalırız. Uzaklaşır teröristler. Mantıklı.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Lütfen bizi vurma.
Teröriste benzer bir halim mi var? Şimdi beni çok iyi dinleyin, tamam mı?
Yurda abla! Yurda abla!
Ne oldu lan keratalar? Niye bağırıyorsunuz?
Şirin abla. Yasemin öğretmen.
Ne oldu oğlum Şirin'e?
Arkadaşlarımızı da aldılar.
Kim aldı çocuğu?
Teröristler. Seher de vardı aralarında.
Ne diyor Şahin? Zeytin.
Sonra öğretmenimiz geldi. Yanında Şirin abla da vardı. Arkadaşlarımızla konuşurken teröristler geldi. Hepsini alıp götürdü.
Bak ya başımıza gelenlere bak komutanım ya.
Peki ne tarafa götürdüler gördünüz mü?
Zeytinin mezrasına doğru. Öbür ablayı da anlatsana.
Hangi abla?
Bir abla daha vardı. Siz gidip haber verin jandarmaya dedi. Kendisi teröristlerin peşinden gitti. Telefonum çekince teröristlerin yerini haber veririm dedi.
Çocuklar, peki bu abla kim? Tanıyor musunuz?
Özel harekat nerede Ergün?
Görevdeler komutanım.
Hazırlanın, hemen çıkıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Bir de şu yanlarındaki üçüncü abla kimmiş öğreniver.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Sanırım ben biliyorum. Çarşıdan geçerken gördüm de. Yiğit Yüzbaşı'nın eşi Zeynep. Arabada Şirin'in yanındaydı.